Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Şimdi size benim bir hesabımı göstereceğim. Bu arada hastayım. Onun için öksürük sesleri falan duyabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben kameramı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, kamera kapandığına göre başlayabiliriz. <coughs> Hesabımı göstereceğim. Bugün Jade'i 1200 kupa yapacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Larry var, Donna var. Donna'nın kostümlü hali bu. Skinli yani. Donna'nın normal hali bu. Sonra Finn var. Finn'in de kostümlü hali. Yine bu var. Abi, ben şu Finn'i çok seviyorum. Arkadaşlar, bu da kostümlü Steve. Arkadaşlar, Steve 3-4 gün önce çıktı. Yani bunun da çok iyi kostümleri var. Ben şu kostümüne bayılıyorum açıkçası. Yani gerçekten güzel bir kostüm. Sıra Henry'de arkadaşlar. Henry'nin de 3, yani 2 kostüm var. Bir de normal Henry var. Fuzzy. Fuzzy'nin pek iyi bir skin'i yok. Hatta hiç skin'i yok. Lizzie'nin 2 skin'i var. Birinci, ikinci. Skin dediğim arkadaşlar, yanlış anlayabilir bazılarının ailesi. Onun için skin kıyafet demek. Shelly, bir de bu Shelly var arkadaşlar. Başka Louis var. Louis'nin de kostüm var. Louis'nin normal hali, bu da skinli hali. Nix arkadaşlar. Nix'in normal hali, bu da skinli hali. Arkadaşlar, Piper'ın bu çok iyi bir şey ya. Evet. Evet arkadaşlar, bu normal hali, bu da diğer hali. Bu rengarenk, çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Arkadaşlar, sıra Bruce'da sadece bu skin'i var. Bir de bu varmış. Yorumlara bekliyorum. Sence gümüş sırtlı Bruce mu kullanayım yoksa boksör Bruce mu? Ama yorumlara çıksa tabii. Evet arkadaşlar, Buck'ta sıra. Bakın da sadece tek bir skin'i var. Bu ve bu. Aslında diğer skin sayılmaz. Jade'in de bir skin'i var. Bunlar da bu. Of, çok güzelmiş bu. Bu da çok güzel. Hepsi çok güzelmiş Jade'in. Evet arkadaşlar, o zaman ilk maçımız hop.
Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başlıyoruz. Ben şöyle köşede bir yer seçeceğim. Ile birleşmeyeyim. Oha, 17 seviye mi? Ne? Abi benim acilen fızdan kaçmam lazım. Oha, nasıl sat? Bu ne lan? Abi bu ne? Çok fazlalar geldi. Bir de eksi yiyorum yenilirsem manyak gibi. Olmaz böyle. Neyse dayanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Alamayız. Bak orada bizi azarlar. Döver bizi bak orada. O yüzden alamayız. Bas. Bas bas bas. X8 bile çok kötü şu anda. Duralım burada. Özür dilerim arkadaşlar. Şöyle böyle. Hop. Yok hiç kimse. Güzel. Oh yeah! Çok iyi oldu. Bir kişi kestik. Güzel. Bir koruma, bir tane de adam kestik. Yine de iyi oğlum, çok seviyelerde. Bir de internet çok kötü şu anda. Bilmiyorum neden. Ya bak yalancıklara yakalanma. Bir birinci olsak mükemmel. Çok zor. Abi oyun ikide biri donuyor ya. Ah, abi, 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 abi. Ya, donma ama ya. Ya donma ya. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Azıcık özür dilerim. Ya donma bro ya. 670 olmuş.
Beşte girelim arkadaşlar. Buraya bastığım için giremiyorum. Ne? Ne? Abi, abi, abi. Arkadaşlar tamam, kurtulduk. Evet. Girebilirsek olacak. Evet, girdik. Şey alsanız aga. Evet, doğru, onlar kullanılmıyor. O sen niye küfredin boş yere? Şöyle bu arkadaşı bir alalım. Tamamdır. Güzel. Güzelce kilimizi aldık. Devam ediyoruz. Burada onun oku var. Ben de şu bombaya doğru gideyim. Aa, bizimki bayıldı bir tane dak. Bro bence gitmeyek oraya. Henry kesmiş. Selamun aleyküm. Nix gitti Henry, işim bitti. Allahu Ekber, Allahu Ekber, dal dal dal. Güzel. Oh, abi ya hayır ya, cana niye basmadım aga? Arkadaşlar bu nasıl bir takım ya? Ya bu ne ya? Azıcık. Evet arkadaşlar, ben durduruyorum. Son maça gelince tekrar açarım. Oh hayır ya, eksi 3. Arkadaşlar son maç olabilir. Hadi o zaman başlayalım. Korkuyorum da bir yandan. Ya bu ne, ben tekli mi girdim yanlışlıkla? Abi yanlışlıkla tekli girmişim be. Neyse, yapacak bir şey yok, dayanacağız.
Birader, benim eşyalarımın yarısı yok ya. Evet, devam ediyoruz. Eksi 10 yiyoruz hala, yenilirsek yenilmememiz lazım. Eksi 8'e düştü. Yey, bravo bayra. Evet, eksi 4'e düştü beyler. Şu anda 92 artı 8 alırsak geliyor. Bakalım. 10 dakika olmuş zaten. Şöyle videom şey 1200 kupa yaptım olacak. 1200 kupa başka yapmamı istedikleriniz varsa yorumları mutlaka yazın. Yorumlara yazamıyorsanız da işte bir şeyden bulun yazın arkadaşlar. Yorumlar zaten ya kapalı ya açık oluyor, bir şey fark etmiyor. Beyler son 3 kupa. Ay. Eyvah ya. Arkadaşlar bir maç daha yapacağız. Artı 6 geldi ya. 98. Helal, son 2 kupa. Son 2 kupa uğruna oynayalım, haydi bismillah. Evet. Efsaneviye falan hiç girişmeyelim. Şu anda hiçbir eşyamız yok. Kutudan bir skip çıkarsa çok iyi olur. Manyak sevinirim yani. Betsy gelmiş. Abi hayır abi. Bak lütfen. Bunu da alalım. Tamamdır, şurada bekleyelim. Can yenileyelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. 12 dakika olmuş. 3 dakikaya video biter zaten. Ben durdursam mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldi. Jade'imiz 1200 kupa. Bunun hemen fotoğrafını çekelim.
Bam. Çok iyi oldu. Bro Jet 1200 kupa. Bam. Hiçbir şey gelmeyecek. Biliyorduk arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun. Beyler, Jet'imizi 1204 kupa yaptık. Bence eğlenceli bir şeydi. Videoydu. O zaman o bay bay videolar. Ben almayayım. Dur şu ödülleri de alalım bir tane. Ne ödülü var? Hepsini al. 21 elmas. Çok iyi. Çalın içindeyken 9 düşman öldürürsek şey gelir arkadaşlar, ben bu görevi yapınca da şey yaparım. Hadi bay bay.